Bölüm yetmiş iki, Cinler. De ki, cinlerden bir topluluğun, dinleyip şöyle dediği bana vahyedildi, biz, harikulade bir güzel bir kur kesme işareti an dinledik. Doğru yola hidayet ediyor, biz ona iman ettik. Rabbimize hiç kimseyi ortak tutmayacağız. Rabbimizin azameti çok yücedir. O, eş ve çocuk edinmemiştir. Doğrusu bizim beyinsiz olanımız, İblis, Allah hakkında pek aşırı yalanlar uyduruyormuş. Biz de, insanların ve cinlerin Allah hakkında yalan söylemeyeceklerini zannederdik. Şu da gerçek ki, insanlardan bazı kimseler, cinlerden bazı kimselere sığınırlardı da, onların taşkınlıklarını arttırırlardı. Sizin zannettiğiniz gibi, onlar da Allah'ın hiç kimseyi yeniden diriltemeyeceğini sanmışlardı. Doğrusu biz, cinler, göğü yokladık, fakat onu sert bekçilerle, alev huzmeleriyle, yıldızlarla, doldurulmuş bulduk. Halbuki, daha önce, biz onun bazı kısımlarında, haber, dinlemek için oturacak yerler, bulup, oturuyorduk. Şimdi kim dinlemek istese onu gözeten bir alev yakalıyor. Gerçekten bilmiyoruz, yeryüzündekilere kötülük mü murat edildi, yoksa Rableri onlara bir hayır mı diledi? Şüphesiz bizden salih olanlar da vardır ve bizden böyle, salih, olmayanlar da. Biz, türlü türlü yollara ayrılmışız. Biz şüphesiz Allah kesme işareti ı yeryüzünde asla aciz bırakamayacağımızı, kaçmak suretiyle de onu hiçbir şekilde aciz kılamayacağımızı anladık. Doğrusu biz, o hidayeti, kur kesme işareti an kesme işareti ı, işitince ona iman ettik. Kim Rabbine iman ederse, ecrinin eksilmesinden ve haksızlık edilmesinden korkmaz. Bizden Müslüman olanlar da var, hak yoldan sapmış olanlarımız da var, Müslüman olanlar, işte onlar doğru yola yönelenlerdir. Sapanlara gelince, onlar cehennem kesme işareti e odun olacaklardır. Eğer doğru yolda istikamet üzere olsalardı, onlara bol bol yağmur verirdik. Bununla onları imtihan ederiz. Kim Rabbinin zikrinden yüz çevirirse, onu çok ağır bir azaba sokar. Mescitler Allah'ındır. O halde Allah ile birlikte başkasına dua, ibadet etmeyin. Nitekim Allah'ın kulu, ona dua, ibadet için ayağa kalktığında, kur kesme işareti an dinlemek için, az kalsın üzerine toplanıp doluşurlardı.
De ki, ben ancak Rabbime dua ederim. Ona hiçbir şeyi ortak koşmam. De ki, benim size bir zarar vermeye de iyilik etmeye de gücüm yetmez. De ki, gerçekten beni Allah'ın azabına karşı hiç kimse asla koruyamaz ve yine asla ondan başka sığınacak kimse de bulamam. Ancak benim görevim, Allah kesme işareti tan, gönderilenleri ve tebliğ olunması emrolunanları tebliğ etmektir. Kim Allah'a ve elçisine karşı gelirse, onun için, içinde ebedi kalacağı cehennem ateşi vardır. Kendilerine vaat edileni gördükleri zaman, kimin yardımcı olarak daha zayıf ve sayısının az olduğunu anlayacaklar. De ki, size vaat edilen yakın mı yoksa Rabbim onu uzak mı kıldı bilmiyorum. O, gaybı bilendir. Kendi gaybına hiç kimseyi muttali kılmaz. Ancak Rasulleri, içinde razı olduğu başka. Çünkü o, bunun, Resulün, önüne ve arkasına koruyucu, melekler, koyar. Ta ki, Rasullerin, Rablerinin gönderdiklerini hakkıyla tebliğ ettiklerini ortaya çıkarsın. Çünkü Allah, onların yanında bulunan, her şeyi, ilmi ile, kuşatmış ve her şeyi bir bir saymıştır.